Evet, Efendimiz dedi ki, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe hakiki manada iman etmiş olmazsınız. Kişinin mümin kardeşini sevdiğinin alameti nedir biliyor musunuz? Vallahi billahi tallahi onun ahiretini kurtarmak için yardımcı olmasıdır. Yani şerre çağıran kişi seni sevmiyor. Cehennemde herkes şeytana gidecek. Ya dünyadayken sen bizi kandırdın, sen bizi aldattın, peşine taktın. Hep bir şeye çağırıyordun bizi, öyle değil mi? Şeytan insanları hep bir şeye çağırıyor. Ama bizi sevdiği için mi o şeye çağırıyor? Hayır. Bizi sevdiği için değil, sevmediği için. Şerre çağıran insan mümin kardeşini sevmiyor. Hayra çağıran seviyor. Gel kardeşim namazını kıl. Bak bu dünya geçici. Mal hırsına aldanıp Allah'ı unutma diyen kimse hakiki manada mümin kardeşini seviyor. Yoksa dünya geçici. Firavun'a mı kaldı ya? İstediğini asıyordu, istediğini kesiyordu. Ama ona bile kalmadı. Süleyman Aleyhisselam rüzgara hükmediyordu. Bırakın insanları, cinleri, tabiata hükmediyordu ya. Rüzgara diyordu ki şu ordumu al, şuradan kaldır, şuraya götür. Ona kaldı mı? Kalmadı. E dedemiz Kanuni Sultan Süleyman dünyanın dörtte üçüne hükmetti, çok uzak değil. Hayal değil. Kaldı mı ona? Kalmadı. Dünya kimseye kalmaz. O yüzden böyle yani kişinin ahiretine faydası olmayacak şeyler için kafasını doldurmaya, üzmeye, telaşa gerek yok, gerek yok.